Ekranlarda iki padişah istemiyor. Tek padişah istiyor. Ben varım diyor. Kanuni'ye ne gerek var diyor. İkincisi, dizinin katli vaciptir diye beyanlarda bulunuyor. Bir başkası, Başbakan yakında şunu önerecek. Muhteşem Yüzyıl'ı seyretmeyin. Yalan Dünya var bir de. İsterseniz Yalan Dünya'yı seyredin. Hatta günü değişti onun. Pazartesiden Cuma'ya mı alındı? Tam bilmiyorum.
Cuma'dan pazartesiye.
Cuma'dan pazartesiye mi alındı? Başbakan'a da buradan duyuralım. Yalan Dünya'yı seyretsin o zaman. Başbakan diyor ki, Kanuni diyor otuz yıl at üstünde geçti ömrü diyor. otuz yıl. Başbakan'a diyorum ki, Kanuni'nin ömrü Haçlılarla uğraşmakla geçti. Haçlı seferleriyle mücadele etti. Senin gibi Bob eş başkanı değildi Kanuni. Kanuni'nin ömrü at sırtında geçti diyorsun. Sen hayatında bir kere beygire bineyim dedin, onda da düştün. <laughs> Yani Kanuni cihan padişahıydı. Sen cihanın üstüne bindin, ondan da düştün. Yani kısacası söylemek gerekirse Başbakan ikinci bir padişah istemiyor. Reytingleri kıskanıyor. Herhalde dünyada televizyon dizileriyle uğraşan ilk ve tek başbakan bizimkisidir. Başbakan onu açıkladı. Silah bırakıp gelirlerse dedi ya da başka ülkeye giderlerse bir, bir takım açıklamaları oldu başbakanın. Ee, başbakana şunu öneriyorum. E, yetmez öyle silah bırakıp onları ha burada karşılaması yetmez. TOKİ'den onlara birer villa yaptırsın. Ee, ondan sonra emekli maaşı yüksek milletvekilinden yüksek emekli maaşı bağlasın. E, mümkünse onlara birer paşa ünvanı verilsin.
Zaten veriyoruz maaş.
E, hatta onlardan general yapılsın. E, Abdullah Öcalan'ı da İlker Başbuğ'un yerine Genelkurmay Başkanı yapsınlar.